Merhaba arkadaşlar. Nakil başvurularını web üzerinden yapabilmek için Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası'nın w w w nokta ktoeos nokta org sayfasının nakil linkinden girilebileceği gibi w w w nokta nakil ktoeos nokta com adresinden de ulaşabilirsiniz. Her iki sayfadan da ulaştığınız sayfa şu an ekranda görünen sayfa olacaktır. İlk kez web üzerinden nakil başvurusu yapabilmek için önce kullanıcı adı ve şifremizi girip yeni bir şifre almamız gerekir. İlk girişte kullanıcı adımız kimlik kartı numaramız olacak. Burada demo olarak hazırladığımız bir, iki, üç, dört, beş, altı kimlik numaramız. Şifrede ilk kullanımlık şifremiz son dört hanesi. Bu da üç, dört, beş, altı. Ve sisteme giriş butonuna tıklayıp sisteme girip esas kullanacağımız şifreyi alma işlemine başlayacağız. Yeni şifrenizi giriniz. Burada esas şifremizi alıp bundan sonraki işlemlerimizde de bu şifremizi kullanacağız. Bunun için ben bir, iki, üç, dört şifresini kullanıyorum. Tekrar aynı şifreyi bir, iki, üç, dört yazıp onaylıyorum. Burada dikkat ettiğiniz gibi güncelleme onaylandı. Şu andan itibaren artık ana sayfaya dönüp ana sayfada kimlik kartı numaramız olan bir, iki, üç, dört, beş, altıyı girip yeni aldığımız şifre bir, iki, üç, dört ile sisteme giriş yapabiliriz. Sisteme girdiğimizde orta öğretim kurumlarındaki öğretmenler için yer değiştirme bildirim formu şurada aşağıda gördüğünüz formdur. İlk sütun kişisel bilgiler, ikinci sütun öğretmenlik bilgileri ve yer değiştirme bilgileri şeklinde sıralanmaktadır. Kişisel bilgilerimizde önceden işlenmiş olan bir bilgi burada adımız, soyadımız, kimlik kartı numaramız, evli veya bekar olup olmadığımızı buraya işleyebiliriz.
Cep telefonu numarası, e-posta adresimiz, çocuk sayımız ve yaşları ve adres bilgilerimiz bizim girip değiştirebileceğimiz bilgilerdir. Ancak adı soyadı ve kimlik numarası burada dikkat ederseniz değiştirilebilecek bilgiler değildir. Buradaki istenilenleri doldurduktan sonra öğretmenlik bilgileri ne bakıyoruz? Öğretmenlik tayin tarihi, yani ilk atama tarihimiz. Eğer yanlış ise düzeltiyoruz. Kadrosunun bulunduğu okul. Buradaki butonu tıkladığımızda şu anda bütün okulların listesi buradadır. Statüsü, halen görevli olduğu okul, Lefkoşa Türk Lisesi diyelim. Ve dikkat ederseniz biz buradaki Lefkoşa Türk Lisesi'ni doldurduğumuz anda hemen sayfa güncellenip oradaki okul ismini hemen yan tarafa geçti. Bulunduğu okulda göreve başlama tarihi. Buradaki ben önceden yazılmış bir tarihi oraya tıkladım. Bunu siz kendi tarihinizi düzeltebilirsiniz. Örneğin bin dokuz yüz doksan dokuz yaptım ben. Daha önceden kadrolu çalıştığı okullar ve süreleri, burada daha önceden çalıştığınız okullar ve kaç yıl olduğunu, geçici sözleşmeli olarak çalıştığı okullar ve sürelerini yazıyoruz. Bu bilgileri tamamladıktan sonra aşağıda branş, branş kısmı bizim kamudan atandığımız branşı yazar. Ve biz bunu değiştiremeyiz. Ancak burada herhangi bir hata varsa bunun düzeltilmesi için sendikayı arayıp düzeltilmesini talep edeceksiniz. Yer değiştirme bilgileri üç bölgemiz, üç bölgenin üçer tercihi, yıldız için evet hayırı ve bunların onay butonları var. <clears throat> Buradaki birinci bölge birinci tercih seçimini yaptığımız anda onayla butonu olan yeşil butona bastığımızda Lefkoşa bölgesindeki okulların onayını yapıyor ve buradaki kutular artık Lefkoşa bölgesindeki, Lefkoşa çevredeki okulları içeriyor. Dikkat ederseniz. Lefkoşa çevreden olan okulları seçiyorum. Haspolat Meslek Lisesi Lefkoşa bölgesi okullarından çıkartılmıştır. Yıldız için Lefkoşa çevrede iki okul bulunduğundan yıldıza hayırı işaretliyorum ve onayla butonuna basıyorum. Onayla butonuna bastığınız anda sayfa yenilenip aşağı doğru kayıyor ve onaylanan okullar ve çevre burada alt sütunda gördüğünüz gibi tekrardan yazıyor. İkinci bölge Gazimağusa çevresi. Şu an yeşil butona bastığım anda ikinci bölge sütununu güncelleyecek. Sayfa kaydı. Aşağıdan çağırıyoruz ve artık Gazimağusa çevrede görünen okullar güncellenmiş oldu. Açtığımızda Polatpaşa Lisesi, herhangi bir tercih yapıyorum. Geçitkale Cumhuriyet Lisesi ve Şehit Zekai Çorba. Yıldız üç okul olduğu için o bölgede yine hayırı işaretliyorum. Onayladığım anda sayfa tekrar güncellendi ve ikinci bölgede onaylanan okullar şurada görünen alt sütuna yerleşti. Üçüncü bölge, ben Lefkoşa merkezi seçiyorum. Yine yeşil buton onaylandı. Sayfa güncellendi ve Lefkoşa merkeze dahil olan okullar dikkat ederseniz sütunlardan açıldı ve ben o okullardan seçimlerimi yaptım. Lefkoşa bölgesinde üçten fazla okul olduğu için diğer okulların da bana sorulabilme imkanı tanıyabilmek için yıldız olan tercihe evet deyip onaylıyorum. Ve şu anda baktığımda benim için tüm onaylanan okullar burada güncellenmiş oldu. Burada yapmış olduğum tüm bilgileri güncellediğim anda Artık yazıcıya gönderebilirim. Güncellemeyi tamamlamadan yazıcıya gönderemezsiniz. Şu an artık ben kendi bölgelerimden herhangi bir okulu değiştirmek istersem tekrar ana sayfaya geri dönüş sağlamam gerekiyor. Yine kullanıcı adım, yani kimlik numaram bir iki üç dört beş altı, şifrem bir iki üç dört. Sisteme giriş yapıyorum. Dikkat ederseniz onaylanmış olan bilgilerim geldi. Burada sadece ikinci bölgeyi değiştirme imkanı bana vermiyor. Yine burada her bölgeyi ayrı ayrı değiştirmem gerekecektir. Lefkoşa çevre olarak yazdığımı Gazimağusa merkez olarak değiştiriyorum. Yeşil butona basıp onaylıyorum. Sayfa güncellendi. Gazimağusa merkez olan okulların tercihleri şu andan itibaren artık açılır. Namık Kemal Lisesi'ni seçtim. Doktor Fazıl Küçük Endüstri Meslek Lisesi'ni ve Çanakkale Ortaokulu'nu seçtim. Dikkat ederseniz bu yeni tercih ettiklerim, altta ise bir önce hatalı olarak yapmış olduğum seçimler. Gazimağusa merkezde yıldızı evet olarak işaretliyorum. Çünkü üçten daha fazla okul var ve diğer okulların da bana sorulmasını istiyorum. Sayfa yine güncellendi. Ve artık Gazimağusa merkez okulları önüme geldi. Şu andan itibaren tekrar güncelle butonuna bastığım anda benim seçmiş olduğum okullar burada yer alıyor ve güncelle butonuna bastığımdan dolayı yapmış olduğum işlemi onayladığımdan dolayı artık yazıcıya gönderip çıktısını alabilirim. Burada yapmış olduğunuz tüm kayıtların iki nüsha çıkışını alıp imzanız okul müdürünün ıslak imzasıyla okulunuza teslim edeceksiniz.
Nakil başvuruları yirmi sekiz Mayıs Perşembe günü başlayıp sekiz Haziran Pazartesi saat on dört otuz mesai bitimine kadar bakanlığa ulaştırılması gerekir. Bu yüzden sizler sekiz Haziran Pazartesi'nden önce okul müdürünüze mutlaka formlarınızı ulaştırıp sekiz Haziran Pazartesi mesai bitimine kadar bakanlığa ulaştırılıp ulaştırılmayacağını mutlaka sorgulayın. Doldurmuş olduğunuz formların bir kopyasını yanınızda mutlaka kontrol için tutun. Web'ten yapacağınız tercihler direkt olarak ilgili sayfada save altına alınacak ve bu şekilde nakil listelerinin oluşturulmasını sağlayacak. Elde doldurul-, dolduracağınız listelerse bir başkaları tarafından sisteme girileceği için sizin doldurabileceğiniz okullar, yazdığınız okulların dışında herhangi bir hataya sebep olabilir. Dolayısıyla en iyi çözüm ve hatasız olarak webten yapacağınız form doldurmaktır. Yine ana sayfaya döndüğümüzde yine kullanıcı adımızı, şifremizi ister ya da buradan itibaren artık sistemden çıkabiliriz. Oluşabilecek hatalarda sendika numaramız burada yirmi iki seksen yedi dokuz yüz yetmiş bir ya da mail adresi de burada mevcuttur. Herhangi bir problem halinde bu numarayı veya sendika yönetim kurulundan herhangi bir arkadaşımıza ulaşabilirsiniz. Teşekkürler. <coughs> Ben boğuluyordum. Bir yerde hatırlıyorum.